Değerli izleyicilerimiz ve de değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah bu sohbetimizde de yine gençlerden gelmiş olan, kendilerini deis addeden gençlerden gelmiş olan sorularla devam edeceğiz. Hocam, birinci soruyu ben sizden rica edeyim bu defa.
Şimdi Musaf'taki kıraat farklılıkları Kur'an'ın korunmuşluğuyla ilgili soru işaretleri oluşturur mu?
Lütfen.
Buna bir halel getirir mi?
Evet, evet. Teşekkür ederim. Şimdi bundan evvelki programda da zaten hani Kur'an'ın değişmeden geldiğini bana nasıl ispat edersin diye bir soruya cevap vermiştik, değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu soru da burada oradaki eksik bırakılan konuların da aşağı yukarı bir tamamlayıcısı olacak. Şimdi bu kıraat farklılıklarını iyi anlamak için önce Mushaf'ın serencamını, yani bu mushaflar oluştuktan sonra o günden bugüne nasıl geldi, nedir, ne değildir, onları bilmemiz gerekiyor. Şimdi Kur'an'ın indiği dönemdeki mevcut yazı da şimdiki bildiğimiz noktalama işaretleri yoktu. Yani şöyle anlatayım ben size. Mesela bu şeylerin üzerinde şöyle bir çizgi düşünün, oyuk diye böyle şey yaparız. O öyle boş geçiyordu. O boşluk, mesela burada biz kamerada imkan şey yapamıyoruz. Mesela B harfi, T harfi, S harfi ve Nun harfi, hatta Y harfi de olabiliyordu. Yine o durumda F ile Gaf harfi birbirinden farklı değildi. Aynı işaret F oluyordu, Gaf oluyordu. Ayın, gayın aynıydı. T, Z aynıydı. Sad, dat aynıydı. Sin, şın aynıydı. R, Z aynıydı. Cim harfi, H harfi, H harfi aynıydı.
Bunlar ama o günkü bu yazıyı yazanlar ve okuyanlar zaten çok az insanlardı. Bunları okudukları zaman doğru okurlardı. Az insanlar. Bunlara mesela şöyle anlatayım ben şimdi böyle bu şeyi. Hani şimdi değişik yazı tipleri var. Mesela gazetecilerin kullandığı yazıyı düşünelim. Onlar kendilerine göre basit işaretlerle tıkır tıkır biz okuyamıyoruz ama onlar okuyup geçerdi. Böyleydi. Ama sonradan okur yazar çoğalınca ve Kur'an'ın başka ülkelere, başka şehirlere de götürülmesi gereği duyunca halkın bu harfler üzerinden doğru okuması zorlaştı. İster istemez farklı kıraat dediğimiz farklı okuyuşlar oluşmaya başladı. Onu önlemek için, bunu biraz sonra hepsini örnekleyeceğim ben size. Bunu şey yapabilmek için işte bu noktalama hizmeti Haccac bin Yusuf'un isteğiyle Yahya bin Yamer el-Udvani diye bir adama bu harfleri noktalama yapmak suretiyle geliştir, bu yazıları geliştir dendi. O da geliştirdi. Bu neye benzer biliyor musunuz? Şimdi şöyle anlatayım. Bizim Türkçemizde de mesela O harfiyle Ö harfini düşünün. Ö'nün üzerine iki tane nokta konmak suretiyle O ile Ö'yü ayırdık. U ile Ü'yü ayırdık. İ ile I'yi ayırdık. S ile Ş'yi ayırdık. Aynen bunun gibi. Yani şimdi normal bizim alfabeye baktığımız zaman onları da eksik şey bile sayabiliriz. Yani 29 harf değil de şu kadar harf deriz. Ancak o noktalarla bu kadara 29'a çıkarıldı diye de şey yapabiliriz. Daha sonradan da bu okuma da bu harfler üzerinde de şimdi harfler çoğaltıldı ama şeyleri yok. Şimdiki bizim hareket dediğimiz şey var ya, üstün, esire, yani E sesi, İ sesi, Ü sesi noktaları şedde, yani ikileme şeyleri, o da yok. O da daha sonradan geliştirildi. Ama şimdi bu ilk yazılar üzerinde, ilk kopyalamalar üzerinde, bakın şimdi burada size birkaç tane bunu ben örnek vereceğim, göstereceğim. Şimdi şöyle anlatayım.
Bir de harfi met yoktu o zaman bu hani doğru okuma şeyinde. Mesela bir kaf harfi, bir lam harfi yapıp getirdikleri zaman onu gale olarak da gul olarak da okuyabiliyorlardı. Gale diye okudukları zaman dedi, gul diye okudukları zaman gul, söyle anlamı vardı. Bir de mesela şimdi şurada, burada belki kamera şey yapabilecek böyle bir şeyde bir harfler var. Şimdi burada bu ek kelimelere baktığımız zaman burada bir ayın var. Onun altında boşluk var. Hani B, Y, T, S olur dediğim var ya. O. Şimdi bunu buradaki normal olarak mesela bizim kıraatlarda hani bu kıraat farklılığı dediğimiz şey şu. Bu bazı bilginler kendi bilgi derecesine göre, bakın kendi bilgi derecesine göre bunu ya'lemune okudu. Bir başkası dedi ki ya bu ya'lemune değil ta'lemune okunması lazım. Ta'lemune. Şimdi bakın metin aynı. Değişmiyor. Bir başkası da çıktı. Diyelim ki buna. Bu ayet burada ya'lemune, ta'lemune değil, ya'limune diye okunması lazım. Bir başkası da çıktı. Bunu yuallimune diye okumamız lazım. Bir başkası daha çıktı. Bunu tuallimune diye okumamız lazım. Şimdi buradaki farklılık ne? Ya'lemune, onlar biliyorlar. Anlamı. Ta'lemune, siz biliyorsunuz. Ya'limune, siz işaret koyuyorsunuz. Yuallimune, siz bilgilendiriyorsunuz. Yuallimune, onlar bilgilendiriyorlar. Tuallimune, siz bilgilendiriyorsunuz. Bakın şimdi hepsi aynı kök kavramlı ama bu pasajın içerisindeki şekle göre bu şekillendi. Bakın şimdi kıraat farklılıkları dediğimiz zaman bu ne oldu? Kıraat, okuyuş çeşitlilikleri. Ama şimdi bu musafımızda, Kur'an'ımızda aynen korunmakta, mevcut olarak durmakta. Hiçbir değişiklik olmamış. Bunun mesela ne mimi kaybolmuş, ne ayını kaybolmuş, hiçbir şey olmamış. Musaf korunmuş, Kur'an korunmuş. Bu okuyuş farklılıkları. Şimdi bu okunuş farklılıkları ilk doğduğu günden bugüne kadar, onu da söyleyeyim, ilk yapıldığı gün, bu farklılık olduğu gün tespit edilmiş, kayıtlara geçmiş. O günden bugüne de bu kayıtlar elden ele, dilden ele kitaplarımızın hepsinde, klasik kaynakların hepsinde de mevcuttur.
Ha bu ara klasik kaynaklarda olmayan aşağı yukarı 60 kadar kıraat şeyinde acizane ben ileri sürdüm. Bunu Tebyinül Kur'an'da ben de belirttim. Bu böyle de okunabilir ve okunması lazım diye. Şimdi peki bunun hangisi okunmalıydı? Hangisi doğru? Bu noktaya geldiğimiz zaman bu iş üzerinde Kur'an'ın içerisinde Kur'an'a baktığımız zaman gayet iyi bir şekilde Kur'an pasajlarını necim necim ayırdığımız zaman, birbirinden ayırdığımız zaman hangisinin doğru olduğunu her Kur'an okuyan bulabilir, bilebilir. Bakın burada bir örnek vereceğim. Hiçbir şey değiştirmeden böyle şey yapalım. Şimdi diyelim ki Ahzab suresinin 47. ayetinde şöyle bir ifade var. Ve beşşiril müminine bi enne lehum minallah. Ve müminlere Allah'tan kendilerine şeyin olduğunu, bak neyin olduğunu sakladım burada. Orada ayetteki ifade fazlan kesiran, fazlan kebiran. Bakın şimdi burada müminlere Allah Rableri tarafından, Allah tarafından kendilerine fazlı kebir veyahut da fazlı kesir olduğunu müjdele. Şimdi bu ayetteki sonundaki kebiran sözcüğü farklı okundu. Bütün herkes bunu bulabileceği için, tefsirlerde görebileceği için bunu şey yapıyorum. Şimdi burada kebiran. Şimdi bunu yine arkadaşımız böyle yakından gösterebilirse şu son sözcüğü. Bakın şimdi burada girintiler, çıkıntılar var. O kebiren okunduğu gibi kesiren de okunur. Şimdi bu kebiren mi kesiren mi? Bak yazı burada duruyor. Herkes görebilir, herkes bakabilir. Bu kebiren noktaları kaldırdığın zaman birisi ben kebiren okudum dediği zaman okumuştur. Birisi de ben kesiren dedim, okudum dese o da okumuştur. Ama bunun hangisinin okunması lazım? Noktasına gelince başta bu cümlenin içerisindeki fazlan sözcüğünü iyi bileceğiz. Fazlan sözcüğünü. Çünkü buradaki sözcük fazlan sözcüğünün sıfatı. Onu niteliyor. Şimdi müminlere Allah tarafından kendilerine fazlı kebir verildiğini, büyük üstünlük değil, büyük fazlalık verildiğini, büyük fazlalık peki.
Fazladan fazlalık olduğuna göre fazlalığın sıfatı ne olur? Burada işte biraz da dil bilgisi dediğimiz şey var ya, ilmi vazı dediğimiz sözcükler neye göre isimlendirilir, onun da iyi bilinmesi lazım. Şimdi ben de burada sizinle istişare ediyorum. Şimdi burada fazlan kebiran dediğimiz zaman büyük fazlalık verdi, büyük fazlalık. Bunu kesiran okuyacak olursak çok fazlalık. Çok fazlalık verdi. Şimdi çokla büyüğün böyle fazlalığa sıfat olma yönünden aklen, mantıyen, dil bilgisi yönünden hangisi uygundur? Noktasına geliyoruz. Yani sözcüklere baktığımız zaman hani biliyorsunuz sayılabilen şeylere sıfat olanlar var, sayılamayanlara canım. Şimdi bana birkaç su ver diyebilir miyim? Birkaç diyemem. Ne diyeceğim? Biraz su diyeceğim. Biraz da birkaçı bilir gibi olacak bu. Ama ben bana biraz kitap ver mi diyeceğim, birkaç kitap mı diyeceğim. Aynen buna benzer. Burada ilim adamları, bakın ilim adamları kendi aralarında toplanıp da böyle hocalar, dil bilgisi uzmanları, ilmi vazı uzmanları bir araya toplanıp da bunu arkadaş kebiren okuyalım, kesiren okuyalım deseler tutarlar bunu, ikisinden birini tercih ederler, öteki kıraatı ortadan kaldırırlar. Böyle kıraata lüzum yok derler. Ama geçendeki programda da bir şey arz ettim. O da neydi? Hatırlayacak olursanız bu mushaflar ilk Osmanlı mushafını ilk şey yaptıktan sonraki hani kopyalanan istinsah dediğimiz kopyalanırken katiplerin yapmış olduğu hatalar o günden bugüne mushaflarda korunmuştur. Hatalı olarak devam etmiştir ama onların hatalı olduğu da yine o gün içinde tespit edilmiştir. O günden bugüne de falan şeydeki harf şeyi o kebirandır, kesirandır, şu hatalıdır, bu hatalıdır. Mushaf üzerinde kopyalarken hata yapılmıştır diye bu tespitli olarak, tutanaklı olarak o günden bugüne kadar gelmektedir. Bakın o günden bugüne. İşte bunların böyle duruşu da Kur'an'ın o günden bugüne mushaflar üzerinde de herhangi bir dahle, herhangi bir girişime tabi tutulmadığının büyük örneklerindendir. Yine milletin çok iyi bildiği bir şey daha var. Burada hani ben onu da arz edeyim. Mesela hani Maide suresinin 6. ayetinde Allah hani yüzünüzü elinizi yıkayın.
Başınızı mesedin ve arkadan da ercüleküm. Bakın ercüleküm ve ercülüküm. Onda da iki tane kıraat vardır. Onda da harekeyle ilgili. Böyle ki hani noktalamadan gelen şeyle değil de harekeyle ilgili. Şimdi orada vemsahu bir ru'usikum dediğimiz zaman başınızı mesedin. Yani mesedin ne demekti? Öyle mesedin bu demek değildi. Mesi elle ovalarak temizlemek demektir. Başınızı ovalayarak temizleyin. Arkadan da ve ercüleküm ve ercülüküm iki tane kıraat var. E okuması, i okunması. Şimdi E okunduğu zaman bakın başka yere uzağa gider. Ayağınızı yıkayın. Ayağınızda yıkayın. Ve onu ercüliküm diye i ile okuyacak olursak ayağınızı da sıvazlayarak, ovalayarak temizleyin. Anlamı çıkar. Şimdi teknik yönden hangisi? Bak şimdi burada grameri konuşturacak olursak şayet, gramere göre bağlaçlar yakına gider. Yakınında ki meselede başınızı ovalayarak temizleyin, ayaklarınızı da ovalayarak temizleyin anlamı var. Şimdi iki tane anlamı karşı karşıya geldik. Şimdi biz hangisini yapalım? Bu kıraatlar bunlar tespit edilmiş o günden bugüne de aynı şekilde ben bunu çıkardım, böyle okudum, sen böyle okudun diyoruz da. Şimdi bunun zararı ne, karı ne dediğimiz zaman, şimdi genel olarak bakın hem teknik olarak hem ilim böyle hani gari okuma bilgisi yönünden, bilginler bakımından onu ercüliküm kıraat fazladır. Bu tefsirlerde de, klasik kaynaklarda da veyahut da güncel tefsirlerin hepsinde de vardır. Ama biz diyoruz ki Allah burada ayağınızı ovalayarak temizleyin. Tamam. Ama ötekini de kabul etsek, ayağımızı ovacağımıza yıkasak, o temizliğin daha dik alasını oluşturmuş değil miyiz? Daha iyi bir temizlik yapmış oluruz. Bunun şeyi ne? Onun için bu örnekleri iki, bak birisini yazı üzerinden verdim. Birisini okuyuş tarzından verdim. Orada gramer şeyinden. Kesinlikle kıraat farklılıkları Kur'an'ın korunmuşluğuna herhangi bir halel getirmez hocam. Kesinlikle getirmez. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bunlar Müslümanlar edinsinler. Şimdi Kur'an'ın ilk nüshaları Şimdi Türkiye'de özellikle yayına çıkanları oldu. İsam Mushafı, Topkapı Mushafı şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayın evlerine falan satılır. Biraz pahalı da olsa orada onların o günkü hani fotoğraflarından alınmış ilk yazı stiliyle bunlar mevcuttur. Onun dışında dijital ortamda Şam Mushafı olsun, Taşkent Mushafı olsun. Taşkent Mushafı biraz noksanlı ama onların da o yazılarını görebilirler. O yazılar o günden bugüne korunmuş. Hatta ve hatta diyelim ki 20 senedir de daha fazla bir koruma altına alınmış durumda. Yani eskiden bilirdik işte falan yerde şu musaf, filan yerde bu musaf diyorduk ya. Şimdi başta ben burada çok onu değişik şeylerle teşekkür ettim. Eski Diyanet İşleri Başkanlarımızdan Tayyar Altıkulaç Hoca, çok teşekkür ediyoruz ona. O insanları da, dünyayı da, o yani şeylerde, mahzenlerde, kasalarda saklı musafları dijital ortamda ve basılı olarak dünyaya tanıttılar, bastılar. Herkes biliyor, herkes görüyor. Onun için de teşekkür ediyoruz. Onda bir şey yok hocam. Yani kesinlikle kıraat farklılıklarının Kur'an'la bir ilgisi yok. O musaf üzerindedir. Kur'an'ı böyle araştırıldığı zaman doğrusunu, her şeyini, herkes Allah'ın mesajını alabilmektedir. Teşekkür ederim. Soruya da teşekkür ederiz. Sebep olana da teşekkür ediyoruz. Takdim eden hocamıza da teşekkür ediyoruz.